Evet sevgili arkadaşlar, demek isterim ki önümüzdeki mahalli seçimler çok ama çok mühimdir. Neden mühimdir? Çünkü maskelerin düşeceği seçimdir bu seçim. 1,5-2 yıla kadar göreceksiniz Türkiye'de neler olacak. Neye mukabil, nereler verildi, nereler alındı? Bunları tek tek göreceğiz. 2002 seçiminde ben çok şey söylemiştim. 2007 seçimine kadar bütün bunların hatırlarsanız en az %70'i zuhur etmişti, ortaya çıkmıştı. 2007 seçiminde de çok şey söyledik. İnşallah onların sonunu seyretmeyiz. Bir virajı kaldı Türkiye'nin. O da önümüzdeki mahalli seçimlerdir. Aksi takdirde biz Şam'da da yaşamasını biliriz arkadaşlar. Onun için ben sizden var gücünüzle bu mahalli seçimlere hazırlanmanızı, ama bu güç nedir? Bu güç cebinizdeki 5 kuruştur. Elinizde, avucunuzda olan ne varsa her şeydir. Bunu bunun içine dahil edeceksiniz. Dahil edeceksiniz. Neden? Çünkü artık siz de kömür alıp vereceksiniz. <laughs> Yani bu iş ateşsiz olmuyor. Siz de yakacaksınız, siz de yandıracaksınız inşallah. Bu işi bitireceksiniz. Dediğim gibi çok değil. Bir umut ışığı için illerimizin arkadaşlarım bahsetmiş olması lazım. Bahsettiniz mi? Bahsettiniz. Evet. Umut ışığı için bir iki nokta yerlerin kurtuluşu kafidir diyor. Buraları kurtaracaksınız ve örnek birbirine örnekler etkileyecek. İnşallah Türkiye'nin tamamında başlayan bu hareket Türkiye'nin tamamını kuşatacaktır diyorum.